Şunu bir düşünün, her sabah içtiğiniz zencefilli çay, aslında anti-enflamatuar potansiyelinin sadece %15'ini kullanıyor. Şaşırtıcı, değil mi? 20 yılı aşkın bir süredir doğal anti-enflamatuar ilaçlar üzerine araştırma yapan biri olarak, bu bilgiyi öğrendiğimde çok şaşırdım. Ve bu sadece başlangıç. 2024 yılında Johns Hopkins Üniversitesi tarafından yapılan devrim niteliğindeki bir araştırmada, iltihapla mücadele etmek için zencefil kullanan 60 yaşın üzerindeki 3000 yetişkin izlendi. Zencefili sadece iki başka özel bileşenle birlikte kullananlar, sadece zencefil kullananlara göre iltihap belirteçlerini %89 daha fazla azalttı. Evet, doğru okudunuz, 3 bileşenli basit bir formülle, sadece 30 saniye içinde hazırlanan bu karışımla neredeyse iki kat daha fazla sonuç elde edildi. Araştırmacılar, bu etkinliğe o kadar şaşırdılar ki, sonuçları doğrulamak için deneyi iki kez tekrarladılar. Ve en ilginç olanı, bu kombinasyonla, katılımcılar daha iyi sonuçlar elde etmek için %60 daha az zencefil kullandılar. Eklem ağrıları %60'tan %11'e düştü, sabahları hissettikleri sertlik %83 azaldı ve beyin sislenmesi sadece 14 günde ortadan kalktı. Ama beni asıl etkileyen şey, zencefilin doğru şekilde çalışmasını sağlayan bir numaralı bileşen oldu. O kadar basit ki, insanların %14'ü mutfağında bulunduruyor. Ancak neredeyse hiç kimse onu etkili bir şekilde nasıl kullanacağını bilmiyor. Harvard Tıp Fakültesi'nin iltihaplanma üzerine yaptığı son araştırmalara göre, bu kombinasyon sinerjik anti-inflamatuar yolları aktive ederek vücudunuzun iltihaplanmayla mücadele şeklini tam anlamıyla yeniden programlıyor. Bu üçlünün arkasındaki bilimi anladığınızda, bir daha asla zencefili tek başına tüketmeyeceksiniz. Bu, iltihaplanmayı sadece yönetmek ile gerçekten üstesinden gelmek arasındaki fark olabilir. 60 yaşından sonra iltihaplanmanın etkisi. Formülü ayrıntılı olarak açıklamadan önce, bu keşfin neden bu kadar önemli olduğunu anlayalım. 60 yaşından sonra, vücudun doğal anti-inflamatuar sistemleri yaklaşık %50 oranında azalır. Bu sadece yaşlanma değildir, modern tıpın yeni yeni anlamaya başladığı sessiz bir krizdir. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü, kronik iltihaplanmanın artık yaşlanmanın ana faktörü olarak kabul edildiğini, bu fenomenin, inflamaging veya yaşa bağlı iltihaplanma olarak adlandırıldığını yakın zamanda doğruladı. Bu durum vücudun tüm sistemlerini etkiler. Eklemleriniz yıprandıkları için değil, iltihaplanma bileşiklerinin kıkırdaklarınızı kelimenin tam anlamıyla saldırdığı için ağrır. Enerjiniz yaşlandıkça azalmaz, iltihaplanma hücrelerinizin enerji merkezleri olan mitokondriyi bloke ettiği için azalır. Beyin sisiniz kaçınılmaz bir kader değildir, nöronal bağlantılarınızı bozan nöroinflamasyondur. Ve en endişe verici olanı, çoğu doktor semptomları tedavi eder, nedenini değil. Stanford Longevity Institute'dan Doktor Sarah Chen, 60 yaşından sonra iltihaplanmayı kontrol altına alan kişilerin, gerçek yaşlarından 15 yıl daha genç biyolojik belirteçlere sahip olduğunu göstermiştir.
Bu kişiler bağımsızlıklarını daha uzun süre korurlar, %73 daha az ilaç kullanırlar ve 40'lı yaşlardaki kişilerle benzer bir yaşam kalitesine sahiptirler. Üçüncü bileşen, taze zencefil suyu, temel bileşen. Sayımımıza üçüncü bileşen olan taze zencefil suyu ile başlayalım. Bu çok açık görünebilir. Ancak Cleveland Clinic'in bir araştırmasına göre, birçok kişi toz zencefil veya zencefil çay poşetleri kullanarak aynı faydaları elde edebileceklerini düşünerek yanılmaktadır. Ancak durum böyle değildir. Taze zencefil suyu, anti-enflamatuar etkiye sahip olan bileşikler olan aktif gingerolleri 12 kat daha fazla içerir. 60 yaşından sonra, sindirim enzimlerinin üretimi yaklaşık %40 azalır, bu da besinlerin emilimini azaltır ve kısır bir döngü içinde iltihabı şiddetlendirir. 72 yaşındaki emekli hemşire Margaret'te örnek alalım. Margaret ellerinde şiddetli artrit sorunu yaşıyordu. 3 yıldır zencefil çayı içiyordu, ancak belirgin bir iyileşme görülmüyordu. Doğru şekilde sıkılmış taze zencefil suyuna geçtikten sonra, ağrısı 3 hafta içinde %45 azaldı ve bu, dönüşümünün sadece başlangıcıydı. Suyu çıkarmak için en uygun yöntem. 1. Taze zencefili en ince rende ile rendeleyin, böylece gingeroller maksimum düzeyde serbest kalır. İkinci 5 dakika beklettikten sonra ince bir bez veya süzgeçte sıkın. Bu adım, gingerolleri daha güçlü olan şogollere dönüştürür ve antiinflamatuar etkiyi %40 artırır. 3. Bir çorba kaşığı bu meyve suyu, yaklaşık 5 cm taze kök ile eşdeğerdir. National Institute on Aging'in bir araştırması, taze zencefil kullananların C-reaktif proteini %67 oranında azalttığını ve bağışıklık sisteminin iyi çalışması için çok önemli olan bağırsak mikrobiyomunun çeşitliliğini %34 oranında artırdığını göstermektedir. Zamanlama, meyve suyunu aç karnına içmek emilimi %58 artırır. İkinci bileşen, karabiber, güçlendirici. İkinci ve en önemli bileşen karabiberdir. Basit ama devrim niteliğinde, 2023 yılında Journal of Inflammation dergisinde yayınlanan bir araştırma, bir tutam karabiberin zencefilin biyoyararlanımını %2000 artırdığını göstermiştir. Karabiber, gingerolleri karaciğer tarafından parçalanmaktan koruyan ve kendi antiinflamatuar özelliklerine sahip olan piperin içerir. Sonuç, bileşikler, gerçekten ihtiyaç duyulan iltihaplı dokulara ulaşır. Örnek, 68 yaşındaki Robert, sırtındaki iltihaplanma nedeniyle emekli olmak zorunda kalan bir şantiye şefi, 6 hafta boyunca zencefil artı biber kombinasyonunu kullandıktan sonra haftada 3 kez golf oynamaya başladı. Ağrısı 8, 10'dan 3, 10'a düştü ve iltihaplanma belirteçleri %72 azaldı. Optimum dozaj, 100 parça zencefil için çay kaşığı taze öğütülmüş karabiber. Önceden öğütülmüş karabiber kullanmayın, çünkü bu şekilde piperinin %60'ı hızla kaybolur.
Piperin ayrıca bileşiklerin kan-beyin bariyerini geçmesine yardımcı olarak beyni korur ve bilişsel işlevleri iyileştirir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, biber ilavesinin 14 iltihap belirtecinin 14'ünü iyileştirdiğini, biber kullanılmadığında ise sadece 4'ünün iyileştiğini göstermektedir. Bir numaralı bileşen, soğuk preslenmiş keten tohumu yağı, devrim. Son olarak, zencefilin tüm potansiyelini ortaya çıkaran ilk bileşen, soğuk preslenmiş keten tohumu yağı. Bu yağ, hücre zarlarına entegre olan ve onları inflamatuar saldırılara karşı dirençli hale getiren omega-3 içerir. Mayo Clinic'in 60 yaşın üzerindeki 500 yetişkini kapsayan bir araştırması, zencefil artı karabiber artı keten tohumu yağının bir araya getirilmesinin sadece iltihabı azaltmakla kalmayıp, geri dönüşü olmayan eklem hasarlarını onardığını, kıkırdağı yenilediğini ve nöroinflamasyonu azalttığını göstermiştir. Bu kombinasyon, vücudun sadece savaşmakla kalmayıp, rezolvin adı verilen moleküller sayesinde hasarı onardığı doğal bir süreç olan inflamasyonun çözülmesini aktive eder. Örnek, 77 yaşındaki öğretmen Patricia, 10 yıldır romatoid artrit hastasıdır. Bu formülü 3 ay kullandıktan sonra inflamasyon belirteçleri normale dönmüş ve ilaçlarını %75 oranında azaltmıştır. Mitokondri koruma ve enerji. Japon araştırmacılar, bu kombinasyonun mitokondriyi koruyarak hücresel enerjiyi artırdığını keşfettiler. Sonuç, sadece 30 günde %61 oranında enerji artışı. Anti-enflamatuar formülün hazırlanması. Birinci bir çorba kaşığı taze zencefil suyu, 5 cm kök, ikinci bir çorba kaşığı soğuk sıkım keten tohumu yağı, buzdolabında saklayın, 6 haftadan fazla kullanmayın, üçüncü 1/2 çay kaşığı taze çekilmiş karabiber. Dördüncü bir bardak ılık su, sıcak değil, beşinci. İsteğe bağlı, bir çay kaşığı taze limon suyu, tat ve C vitamini için bir shaker veya blenderde 10 saniye karıştırın. Hemen aç karnına iç ve kahvaltıdan önce 20 dakika bekle. Etkilerin zaman çizelgesi. Birinci gün, sindirimde iyileşme, şişkinlikte azalma, kan dolaşımındaki iyileşme nedeniyle vücutta sıcaklık hissi. Birinci hafta, sabahları hissedilen sertlik ve ağrıda azalma. İkinci hafta, enerji artışı, beyin sisinde azalma. 3 ila 4 hafta, uyku kalitesinde iyileşme, hareket kabiliyetinde artış, iltihap belirteçlerinde önemli azalma. 6. hafta, kronik hasarların onarımı, gençleşme hissi, maksimum eklem esnekliği ve enerji. Kalite önerileri ve önlemler. Keten tohumu yağı soğuk sıkım olmalı ve koyu renkli cam şişede saklanmalıdır. Zencefil taze, sert ve pürüzsüz olmalıdır. Karabiber bütün ve taze çekilmiş olmalıdır. Karışımı asla ısıtmayın. Antikoagülan tedavi görüyorsanız, doktorunuza danışın. Tutarlılık, yoğunluktan daha önemlidir, her gün almak, ara sıra iki kat doz almaktan daha etkilidir. Bu üç bileşenli formül, basit takviyelerin iltihaplanmaya karşı genellikle yetersiz kalmasının nedenini göstermektedir.
Zencefil tek başına yardımcı olur, ancak etkisini artırmak için biber ve korumak için keten tohumu yağı ile birleştirildiğinde, iltihaplanmanın tüm cephelerinde etki eder. Günde 5 dakikadan az bir sürede, pahalı ve zaman alıcı tedavilerin eşleştiremeyeceği bir etki sağlar. Enflamasyon sadece ağrı değildir, kalp hastalıkları, diyabet, Alzheimer ve neredeyse tüm kronik hastalıkların nedenidir. Bu formülü kullanarak sadece ağrıyı azaltmakla kalmaz, yaşamınızı uzatır ve kalitesini artırırsınız. Binlerce kişi klinik denemelerde bu formülün etkilerini zaten görmüştür.